Herkese merhaba, umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videomda gün içerisinde bıraktığım ödev sorusunun çözümünü yapacağım. Şimdi sorunun çözümüne geçmeden önce söylemek istiyorum ki soru gerçekten sağlam arkadaşlar. Ama şunu da hemen ifade etmek isterim ki ben bu sorunun ya da bu sorunun bir benzerinin üniversite sınavında sorulabileceğine pek ihtimal vermiyorum. Benim bu soruyu bu kanalda paylaşmamın tek sebebi düşüncesini çok beğendim arkadaşlar ve öyle çok fazla da zor bir çözümü yok. O yüzden sizlere yorum yapma becerinizi geliştirmek adına paylaşmak istedim arkadaşlar. Sizlere bu sorunun çözümünü göstermek istedim. Şimdi de fazla uzatmadan sorumun çözümüne geçiyorum. Sizler daha önce görmediyseniz ilk başta mutlaka bir kendinizde deneyebilirsiniz. Hadi bakalım sorumuzun çözümüne geçelim. Elimizde derecesi iki bin sekiz olan bir P X polinomu varmış ve diyor ki K eşittir bir, iki, üç, dört, bıdı bıdı iki bin dokuz için P K eşittir bir bölü K sağlanıyor. Buna göre P D iki bin on kaçtır? Bakın gençler, ilk olarak bir içler dışlar çarpımı yaptım. K çarpı P K dediğim ifadeyi buradan bir olarak elde ettim. Bakın birazdan bunu kullanacağım. Şimdi bu aslında arkadaşlar bizlere bir ipucu verebilir. Bakın size çok klasik bir polinom sorusu soracağım. Diyelim ki P iki eşit olsun P üçe, o da eşittir P beşe ve bunun eşiti arkadaşlar bir olsun. Ve ben diyorum ki size P X üçüncü dereceden bir polinom. O halde bu polinomu nasıl yazarsınız? P X dediğiniz ifade bir A gibi bir baş katsayısı olur arkadaşlar. Bu iki, üç, beşi ilk başta bir kök gibi düşünürdüm. X eksi iki çarpı x eksi üç çarpı x eksi beş derdim. Ama bu sıfır olduğunda geçerli. Hepsi bir olduğundan dolayı arkadaşlar bir de bunun sonuna artı bir de eklerdim. Bakın şimdi bu klasik polinom bilgisini şimdi bu sorumuza uyarlayalım. Elimde k çarpı P K polinomu var. Bunu yeni bir polinom olarak düşünebilirsiniz gençler. Ve burada siz x yerine, pardon burada k yerine bir de yazsanız, iki de yazsanız, üç, dört, beş, altı, yedi hiç fark etmez. En son iki bin dokuzda yazıp bu ifadeyi hep aynı k değeriyle çarptığınızda sonucu bir elde ediyorsunuz. O halde gelin sizlerle bu polinomu kuralım. K çarpı P K gibi polinomum var arkadaşlar ama artık x değişkenine geçmek istiyorum. Bakın şöyle yapalım. X çarpı P X polinomunu şöyle yazmak istiyorum. A gibi bir baş katsayısı var arkadaşlar. Ve bakın x eksi bir, x eksi iki, x eksi üç diye hep böyle nokta nokta diye gitsin arkadaşlar. En son iki bin dokuz yazdığım zaman da sağlanacağı için x eksi iki bin dokuz dedim. Ve buna arkadaşlar artı bir de ekledim. Bakın şimdi zaten dikkat edersiniz ki gençler bu ifadede iki bin dokuz tane x'in çarpımı var. Bu sağ taraf iki bin dokuzuncu dereceden. Bakın sol taraf x, e, P X de iki bin sekizinci dereceden olduğu için E, bu ikisinin çarpımı zaten iki bin dokuza iki bin dokuz sağlandı arkadaşlar. Eşitlik sağlandı. Yani bu polinomu böyle yazabilirsiniz. Pekala şimdi devam edelim. Buradan benim A'yı bulmam lazım. Nasıl bulurum? Bakın şimdi şu sol tarafı sıfırlamak istiyorum. O halde x eşittir sıfır yazarsam her bir kısma, sağ tarafa ve sol tarafa. Bakın sağ kısmı sıfır olarak elde ettim. Sağ kısımda bakın A çarpı. Burası eksi bir olur arkadaşlar. Burası eksi iki olur. İşte burası eksi üç olur. Bu böyle devam eder. En sonunda eksi iki bin dokuz olur arkadaşlar. Bakın buradan eksi birden eksi iki bin dokuza kadar kesinlikle bir iki bin dokuz faktöriyel gelecek arkadaşlar. Bunların hepsinin çarpımı. Ama bu dikkat ederseniz her iki tanesinde bir çarpım sonucu artı oluyor. E, iki bin dokuz tek bir sayıysa burası arkadaşlar eksi iki bin dokuz faktöriyel yaptı. Artı bir dedim. Bakın buradan A'yı bulacaktım. Bunu öbür tarafa atarsam eksi karşı taraf artı diye geldi. A çarpı iki bin dokuz faktöriyel dediğim şey bir. Bakın buradan da A'yı bir bölü iki bin dokuz faktöriyel elde ettim gençler. Şimdi devam ediyorum. Şu kısmı bir silelim. Şöyle silelim, yerimiz açılsın. A'yı baş katsayıyı bulduk. Artık soru bitti sayılır. X gördüğümüz kısma iki bin on yazacağız. Yazdım. Bakın şimdi x eşittir iki bin on yazarsam arkadaşlar sol taraf iki bin on çarpı P'de iki bin on oldu. Bu baş katsayı arkadaşlar bir bölü iki bin dokuz faktöriyelde. Bakın burada yerine yazarsam iki bin ondan bir çıkartırsam arkadaşlar iki bin dokuz oldu. iki bin ondan iki çıkartırsam arkadaşlar iki bin sekiz oldu. Bakın bu böyle devam edecek. En son bu bire kadar gitti. Artı da bir dedim. Şöyle yapalım, kafanız karışmasın. Bakın şu kısım arkadaşlar iki bin dokuz faktöriyel yaptı. Bakın bunlar sadeleşti. O halde bakın iki bin on tane P'de iki bin on dediğim ifade arkadaşlar şu kısmın alayı gençler bir yaptı. bir ile de biri toplarsam iki oldu. O halde şu iki ile de iki bin onu sadeleştirirsem P'de iki bin on dediğim şey bir bölü bin beş olarak geldi. Sorumun doğru cevabı A seçeneği. Gençler bence oldukça sağlam ve hoş bir soru. E, umarım anlatabilmişimdir. Kafanıza yatmayan bir şey varsa mutlaka yorum kısmında belirtin. Umarım soruyu beğenmişsinizdir gençler. Bir sonraki sorularda, videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.